Evet arkadaşlar, marina seyahatimiz devam ediyor. Marmaris Marina'dayız. Lüks yatların, motor yatların olduğu bir bölgedeyiz. Bullet yatların demirlediği alandayız. Karşıda lüks yatları görebiliyorsunuz. Yine karşı taraf marinamız. Barların, restoranların, kafelerin, yeme içme, gıda, eğlence sektörünün kalbi olan bölgedeyiz. Hemen bu caddenin arka bölgesi Barlar Sokağı. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Şurası Uzunyalı bölgesi değil mi?